E, Bugünkü çalıştayımızda yabancı dil eğitimi sorunlarını ve çözüm önerilerini yarım gün içinde değerlendirmeye çalışacağız.
Bugün burada e, konuşacağımız, tartışacağımız meseleler hepimizin meselesi, eğitimin, öğretimin meselesi. E, ki ehileller var. Ben burada çok saygıdeğer hocalarımızı görüyorum, e, öğrencilerimizi görüyorum ben. E, farklı kurumlardan gelen hocalarımız. E, bugün burada çok faydalı neticeler elde edilecek. Sadece sorunlar değil, çözüm önerileriyle beraber tartışılacak. Bu da işin belki e, önemli kısmı. İnşallah çalıştay raporumuzu biz e, hocalarımızdan istirhamın tabii ki Milli Eğitim'den de arkadaşlarımızın olduğunu duyduk. Bununla ilgili rapor halinde ilgili yerlere de ulaştırmak suretiyle önce kendimiz faydalanırız ama o kadar önemli olan da e, rapor halinde ilgililere paylaştırmak suretiyle inşallah buradaki bilgimizi, görgümüzü, elde ettiğimiz sonuçları daha yaygın hale getiririz diyorum.
Bu eğitimle ilgili, sağlıkla ilgili, sporla ilgili, yabancı ülkeyle ilgili, uçak bileti almakla ilgili.
Artık yani çağın bir materyali değil bu. Yani çünkü öğrenci üniversiteden mezun olduğu zaman ya da öğretmen olacağı vakit e, bir akıllı tahtayı bir kullanabilmesi lazım.
Ölçme değerlendirme gerçekten de zor bir şey. Bu işte bu yüzdendir ki bu
İşte hocam sıkıntı burada.
Hocam şimdi evet.
yüzden ki sürekli sistemler değişiyor, sürekli yeni bir şeyler getiriliyor, eski.